Merhaba, hoş geldiniz kanalıma tekrar. Bugünkü açılımımın konusu iş, kariyer ve para. Bir değişiklik yapalım istedim. İlk defa böyle bir açılım yapacağım. Yani kanalda ilk defa böyle bir açılım yapacağım. Geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek olarak, yakın gelecek potansiyeli olarak bakalım istiyorum. Evet, niyet ediyoruz. Evrenden en doğru bilgi ve en net enerjileri alarak beni izleyen, dinleyen kişiler için olası iş, kariyer ve para durumları nelerdir? Zamansız açılım yapıyoruz. Herkes istediği zaman izlediğinde uyumlanabilir veya denk geldiğinde. Evet, sessizce karıştırıyorum. Enerji yüklüyorum bir tarafta. Niyetimi söylüyorum. Sizler de lütfen. İş beklentisi olanlar, kariyer beklentisi olanlar. Şimdilik yeterli.
Evet, sevgili beni dinleyen arkadaşlarım. Şöyle bir bakayım, bir göz gezdireyim. Şimdi burada genel olarak baktığımda iki ayrı enerji gelmiş kartlara. İkisini de ayrı ayrı tek tek, yani kart bazında ikisini de ayrı ayrı söyleyerek açıklamaya çalışacağım. En baş olarak şunu söylemek istiyorum. Bir grup var ki aldığım enerjilere göre bir süredir işsiz. Bir iş beklentisinde olan bir grubumuz var. İlk başta o çıktı. Kendini tamamen dinlemeye almış. Bir takım kurallar veya işte bazı prensiplerde anlaşamadığı için ortağından ayrılan, işinden ayrılan bir grubun enerjisi var burada. İkinci bir grupta <clears throat> halihazırda bir işi olup şu anda işiyle ilgili bir takım sıkıntılar çeken bir grup var. İki grubun enerjisi geldi. Öncelikle şu an iş beklentisi olan, yani işinden veya ortağından ayrılmış kişiler için, eril dişil burada fark etmiyor, genel olarak bakıyoruz. Kişiler için şöyle bir şey söylemek istiyorum. Önlerine bir fırsat gelecek. Şu anın enerjisinde. Ve gelen bu fırsat bir teklif olabilir. Beraber şu işi yapalım gibi. Ya da daha önce tanıdığınız birisinin çalıştığı bir iş yerinden size böyle bir ihtiyacımız var, gelmek ister misin diye bir teklif olabilir. Kişilerin getireceği teklifler, iş teklifleri bunlar. Tamamen kişi bazlı çıkmış. Sizin arayıp da müracaat ettiğiniz değil, birilerinin size böyle bir iş var diyerek veya böyle bir iş yapalım mı diyerek geldiği bir durum var bugünlerde. Halihazırda işi olan kişilerin şu anda iş yerindeki problemleri tamamen çalışan kişilerle alakalı, sanki ona kötülük yapmak isteyen, yerinden etmek isteyen bir takım insanların olumsuz enerjilerinden dolayı iş yerinde mutsuz olan bir kesimden bahsediyoruz.
Aslında yeri sabit, işiyle ilgili bir sıkıntı yok ama tamamen iş yerinde huzursuz olan bir gruptan bahsediyoruz. Çalışanlar için halihazırda şu anda söylüyorum ya da ortağından bir sinsilik, bir sadakatsizlik görmüş, bir takım olumsuz şeylere maruz kalmış kişilerden bahsediyoruz. Her iki grup içinde yeni bir kapı açılma olasılığı var. Yani evde oturup veya şu anda iş arayıp iş beklentisi olan kişiler için de halihazırda iş yerinde, iş yerlerinde problem yaşayan kişiler için de bir potansiyel açılmış, bir değişim zamanı gelmiş. Bir yol ayrımında olan kişiler. Gelen teklif, şu an halihazırda gelecek olan teklif samimi bir teklif. Bu samimi teklifi yapan kişiler tanıdık, güvenilir, eskiden beri tanıdığınız birileri. Bu eskiden beraber bir dönem çalıştığınız insanlar olabilir. Beraber iş yaptığınız birileri olabilir. O da ortaklık teklifi alacak olan kişiler için de kendisi de iş yerinden ayrılmış ama bir takım elinde doneler olup hazırlıklarını yapmış. Kendisine sadece beraber bunu değerlendirmek üzere güvendiği bir insanı arayan birileri olarak görüyorum. Burada olumsuz bir durumla hiç karşılaşmadım şu ana kadar gelen kartlarda. Bilakis mutsuz olunan, randıman alınmamış, hali hazırda sıkıntıya kendisini sokan işlerin bitip yeni iş kapılarının açılması görülüyor. Bir grup içinde bugüne kadar verdikleri emeklerin karşılığını almak görülüyor. Şu an işsiz olan kişiler için bir umutsuzluk hissi yok zaten. Ya yeni ayrılmış olabilir bu kişiler ya da bir güvenceleri olmuş olabilir. Gelecek olan teklifle de iyi bir teklif olduğu için tekrar sanki kaldıkları yerden devam ediyormuş gibi daha huzurlu, daha mutlu bir çalışma ortamında hayatlarına devam edecek bir grup var. Ortaklık teklifi alan kişilerde de son derece her şey kitabına uygun bir şekilde yapılıp dürüstçe bir ortaklık kurulacağına dair kartlar, enerjiler gelmiş.
Umutsuzluğa hiçbir şekilde kapılınmaması gerektiği, hızlı bir şekilde ve iyi bir işi olanağının bulunacağı görülüyor. Şu an hali hazırda işiyle ilgili değişiklik yapmak isteyen ya da iş arayan kişiler için söylüyorum. Genel olarak iş yeri sahibi olan kişiler için de bir dönemin kapatılıp bir yerin sonlandırılıp farklı kişilerle farklı iş yapılacak görülüyor. Genelde birileriyle bağlantılı çıkmış burada kariyer ve iş beklentisi olan kişiler. Bireysel olarak değil de sanki bir ortaklık veya bir ekiple beraber kurulacak, yapılacak işler olarak görünüyor. Olumsuz gibi gördüğünüz, içinde olumsuzluk yaşadığınız durumların olumluya çevrilmesi var. Daha bereketli, daha huzurlu ortamlar bekliyor şu anda iş arayışında olan kişileri, iş değiştirmek olan kişileri, değiştirmek üzere olan kişileri veya ortaklıklarına son verip yeni bir iş kuracak olan kişileri. Güzel bir güç elde ediliyor ve güzel bir yola giriliyor. Evet, halihazırda şu anda işle ilgili çıkan ilk enerjiler bunlar. En azından şu an burada enerjisi olan kişilerin içinde bulunduğu durum ortaya çıktı. Şöyle bakalım. Gelecekte olası potansiyeller, iş potansiyelleri hızlı ve olumlu bir şekilde doğru kanallardan geliyor zaten. Şimdi biraz para ve bu iş yerlerindeki kariyer durumlarına, ortamlarına, oraların enerjilerine bir bakmaya çalışalım. Şimdi bu açılımı ikiye ayırmak istiyorum. Burada iki grup çıktı çünkü. Bir tanesi iş arayan grup, bir tanesi de iş yerini feshetmiş veya feshetmek üzere olan yeni bir iş kurmak isteyen kişiler. Öncelikle bu tarafı iş arayan kişilere odaklamak istiyorum.
Bu tarafı da iş yeri kurmak isteyen, işini halihazırda feshetmek üzere olan ve yeni proje arayışı içerisinde olan kişilere açmak istedim. Şöyle ayıralım. Şu enerjiler birbirinden bir ayırsın. Daha net görelim. Bu kartı seçmek istedim. Evet. Evet, iş arayan kişiler için şöyle bir enerji gelmiş burada şu anda. Şöyle bir potansiyel gelmiş daha doğrusu. Çok fazla şu noktada ancak çalışırım. Ben şu iş olursa, şu şartlarda olursa çalışırım noktasından bir nebze çıkmanız gerektiğini tavsiye ediyor kartlar. O zaman sanki bu yelpaze daha genişleyecek, daha iyi bir iş bulunacak gibi geliniyor. Yani tekliflere açık olmak gerektiğini söylüyor. Biraz mücadele edilerek tercih edilen bu iş yerinde, biraz mücadele edilerek yeni başlanacak iş yerinde yani biraz mücadele, biraz uyum ve biraz daha yapıcı olarak olmak koşuluyla başarı elde edileceğini söylüyor. Yani gelen iş teklifi sıkıntılı bir iş teklifi değil ama belki sizin çok fazla prensip edindiğiniz, şöyle şöyle olursa ancak olur dediğiniz yapıdan biraz daha farklı olabilir. Ama bu farklılık konusunda hiçbir şekilde cesaretiniz kırılmasın ya da buna olumsuz bakmayın. <coughs> Çünkü hem destek alınarak hem ortam açısından sizin buna uyumlanmanız veya mücadeleniz esnasında anlayış gösterilecek uygun bir ortam var. Adapte olmakta zorluk çekmeyeceksiniz ve hem size bir getirisi olacak hem de sonuçta iyi bir sonuç alacaksınız deniyor. Ona göre bu işi lütfen değerlendirin deniyor. Evet, yeni başlangıç tamamen Cesurca ve kendinizi bazı kriterlerden, bazı blokajlardan özgür bırakarak, biraz daha yelpazenizi açarak hareket ederseniz, kartlar teyit etmiş üstteki kartları, çok daha iyi bir iş gelecek ve biraz belki başlangıçta sıkıntı çekersiniz ama sonrasında adapte olduğunuzda size çok güzel bir başarı getirecek bir iş olanağı var diyor. Bu tarafta halihazırda iş yerini feshetmek isteyen, ortaklığını bozmak isteyen ya da bozmuş yeni bir iş arayışında olan kişiler için açmıştık. Burada da tövbe etmiş bir grup var. Sanki ben bir daha ortaklık yapmak istemiyorum, böyle bir şeyi düşünmüyorum, bundan benim ağzım yandı diyen bir grup var. Kendisi kendi başına bir şeyleri yapılandırıp bununla ilgili şu anda bir plan proje aşamasında olan kişiler çıkmış. Burada da şöyle bir ikaz kartı var. Diyor ki geçmişte yaptığınız bir takım stratejik hataları veya kişilerle ilgili yaptığınız hataları eğer tekrarlamazsanız, eğer bunlardan bir ders çıkardıysanız, o zaman sizin için herhangi bir şekilde yapılacak bir ortaklık veya kurulacak bir iş yeri hiçbir şekilde başarısız olmaz. Bilakis başarı getirir. Sadece geliştiğinizden emin olun. Bir takım hayaller kurarken, yeni bir oluşum içerisine girmek isterken biraz geçmişi şöyle kafamızdan, aklımızdan geçirelim. Biz nerede ne hatalar yapmıştık, nerede ne eksikler yapmıştık, kişilerle olan diyaloglarımızda nasıl sıkıntılar yaşamıştık, nasıl zararlar gördük. Bunları bir değerlendirerek eğer yola çıkarsak bizim için kesinlikle çok güzel bir iş potansiyeli var diyor. Yani enerjilerde diyor ki evet, hayalinizden ötesini yaşayacaksınız. Ama biraz dikkat, birazcık daha tecrübelerinizi ortaya koyarak, düşünerek hareket ederseniz bu potansiyele ulaşırsınız diyor. Evet. Şimdi sonuç kartları alalım. Sonuç içinde şuradan gidelim. Yine iki gruba ayıracağım.
İşinde yükselmek isteyen, iş değiştirmek isteyen kişiler için evet güzel iş imkanı çıkmıştı. Biraz kendi blokajlarından ve kendi prensiplerinden veya yapamam dedikleri korkularından arınarak, kendilerine güvenerek, biraz ufkunu açmak koşuluyla girişecekleri, başlayacakları işte veya kendi iş yerlerindeki atılımlarda başarı görünüyordu. Bununla ilgili şöyle son 3 tane bir sonuç kartı seçelim. Diğer grupta da ortaklığını bozmak isteyen bir grup vardı. İkinci grupta ya da yeni bir iş kurmak isteyen, iş yerini feshetmiş, oraya noktayı koymuş, yeni iş projesi ile kendine iş yeri kurmak isteyen kişiler için şöyle 3 kart seçelim. Çok güzel çıktı. Burada diyor ki yavaşla, doğru zamanı bekle. Yani zaman gelecek, sen yavaşla, hızlanma. Bu yeni işe girmek isteyen kişiler için söylüyorum. Veya işinde kariyer beklentisi olan, acele etme diyor. Zamanla bu en doğrusu sana gelecek diyor zaten. Sen sadece hedefini belirle ve beklentiye yani fokuslan, odaklan, hedefini belirle ve sakince onu bekle diyor. Çünkü yeni ufuklar var, yeni yollar var, yeni imkanlar var. Kariyerinde evet yükselme var. Sadece sen buna kendini hazırla diyor. Çok güzel çıktı bu grup için. Hayırlı uğurlu olsun diyorum herkese. İş yerini fesheden ya da feshetmek isteyen, farklı bir iş yapmak isteyen, ortaklıklarını ayırmak isteyen ya da halihazırda ayırmış yeni arayışta olan kişiler için de diyor ki Sen artık tecrübelerini kazandın ve bu konuda bir güce sahipsin. Yani tek başına da olsa, birisiyle de olsa öncülük edebileceğin, başarabileceğin yüksek bir güce sahipsin artık. Bu tecrübeyi edindin diyor. Bunun için herhangi bir şekilde bir endişe ya da bir kuşkuya ihtiyacın yok. Keyifli bir şekilde kendini yeniliğe açabilirsin diyor. Tabii ki yine aynı kart çıktı. Düşünerek, tecrübeleri anımsayarak yaşanılanları tam olarak kendinizi hazır hissettiğinizde korkmayın, cesurca bu adımı atın. Yolunuz açık diyor. İki grup içinde şu anda tamamen çok son derece olumlu ve pozitif bir dönem başlıyor belli ki. İki grupta belli ki ya çalıştıkları ortamdan, ortamdaki insanlardan veya şartlardan bunalmış veya uzun zamandır kariyerinde bir yükselme bekleyen kişiler varsa, artık bir tık noktasına gelindiyse onlar için yeni gelecek olan iş imkanları da halihazırda kendi işlerindeki, kariyerlerindeki yükselme imkanı da tamamen açık ve pozitif çıktı. İş yeri sahibi olup da, ortağı olup da halihazırda potansiyelde onlardan ayrılmış olan veya ayrılmayı düşünen, yeni bir iş kurmayı düşünen, bununla ilgili planları, projeleri olan kişiler için de evet, sen buna artık hazırsın. Bütün donanımını, bilgini doğru kullan. Senin de yolun açık deniyor. Son derece olumlu neticeler çıktı. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bol kazançlı, şanslı, bolluk bereket içerisinde, refah içerisinde herkese bir yaşam diliyorum. Bu açılım bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ve diyorum ki önünüze çıkan bütün engeller bir kuş tüyü kadar hafif ve kolayca üzerinizden geçip gitsin. Bolluk, bereket, şans dolu günler olsun inşallah. Hoşça kalın.